Nereye gidiyorsun? Bekle.
Suyadığımız oyuncaklara.
Oyuncakçıya mı gidiyorsun?
Evet.
Ya ne yapacağız?
Suyadığımız oyuncaklara.
Tamam, ne yapalım peki oyuncakçıda ne yapacağız?
Sonra da büyük oyuncaklara bakacağız.
Büyük oyuncaklara bakalım.
Evet.
Peki tamam, hadi bakalım.
<laughs>
Parmağına ne oldu senin?
Ne?
Ne oldu parmağına?
Arabamda çaktı.
Neden taktın yara bandını?
Elim adıyor diye.
Tamam. Şimdi biz oyuncakçıya gidiyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi gidelim.
Elimle geçmedi anne.
Tamam anneciğim. Şimdi oyuncakları görünce geçer o bence.
Anne kediye bak, kediye bak, kediye. Masayın doktoru.
Nerede biliyor musun yerini? Beni götürebilir misin oraya?
Evet,
Hadi bakalım, ben seni takip ediyorum o zaman. Galiba oyuncakçı görünüyor. Neler var orada? Bekle bakalım neler var. Bak gördün mü bisikletleri? Aa, senin gibi zıplayan neydi? Sende eşek vardı değil mi?
Polis arabası, polis.
Evet.
Anne bak, benim de var bu tren değil mi?
Evet, senin de vardı ondan değil mi?
Evet, benim de vardı. Hadi anne.
Ne gördün?
Sen değil. Sen değil, değil mi?
Evet. Büyük kamyon da varmış.
Anne bak, gelsene anne, gelsene. Bak, derin gibi değil mi? O derin gibi.
Evet, ondan Ceylin'de vardı değil mi?
Anne, kapanı çalıştıramıyor da gidecek mi?
Hayır, çalıştırmayalım bence.
Bu başladı mı?
Evet.
Ne? Çizmek. Ne?
Kırmızı balık mı o? Nasıl kötü bakmış?
Bu,
Bu gidiyor değil mi anne? Bu gidiyor.
Evet anneciğim.
Bu gidiyor.
Şimdi biz buraya ne bakmaya geldik peki?
Ay sesi de varmış değil mi?
Koy önce. Heh, koy. Bak senin robotunun aynısı da var. Ambulansından da var. Heh, koy onu.
Efe nereden? Efe. <laughs> Dur aman o düşer düşer.
Hayır. Aa, evet düşebilir.
Düşer dede. Çalıştıralım mı? Bakacak mı? Merak var mı böyle bir şeye?
Bakmak istiyor musun?
Dur dur çalıştıralım. Çalıştıralım enişte. Böyle dönüyor. Tekrar dönüyor buradan. Ha bunun ilgisi yok. Değil mi? Oh, hayır. Bu, bizde böyle yani.
Gel bak burada da var. Arabalar da var burada.
Arabalar bunlar kızım. Yok.
Onu bırak anneciğim. Onu bırakır mısın?
Şurada arabalar var.
Neyse hadi biz kapatalım videoyu.
Onlar dört, dört, beş yaşında, yedi yaşında, on yaşında.
Sonra oyuncak alınca gene açalım, olur mu?
Var mı? Ha?
Anne.
Tamam hadi görüşürüz.
Gel gel.
Ne aldın sen oyuncakçıdan?
Bunu.
Şimdi biz oyuncakçıdan eve geldik. Evet. Yiğit Alp bu top tabancasını seçti. Nasıl bir tabancaymış bakacağız. Koydun mu hedeflerine? Şimdi tabancanın içine topu kat. Oo, dört tane miymiş o?
Gerçekten. Demişler de onun nereden bir çapı da var.
Topu da dört tane. Hadi bakalım. Önce hangi renki seçiyorsun?
Hey, kırmızı.
Hadi seç kırmızıyı.
Kırmızı bu. Anne bu kırmızı görünüyormuş değil mi?
Evet.
Ayaşı da yeşilmiş.
Hadi koy bakalım tabancayı.
Çok.
Oraya değil. Buraya koyacaksın.
Öyle değil mi?
Üstünden koyacaksın. Evet. Şimdi or- oradan atacaksın galiba. Hazır mısın? Aa. Oldu mu?
Olmadı.
Şimdi sarı topa geç bakalım. Hazırladı mı sarı topu?
Evet.
Ama yere doğru atıyorsun sen.
Sarı top başladı.
Al toplarını. Şimdi hangi top?
Bu.
Geliyor. Ay, yere, yere atmayacaksın. Topu böyle karşıya tutacaksın.
Nereye?
Sen yere eğiyorsun.
Ama yürü. Önünde top.
Önce arkasını çeker misin önce?
Tamam çekelim tabii.
Çekebildin mi?
Tamam, şimdi topunu koy. Heh, şimdi böyle yukarıya doğru. Heh. Bak oldu, gördün mü işte. <laughs> Önce çek gene arkasından.
Çok çekemez değil mi?
Hayır, önce arkasını çekmen lazım.
Böyle be.
Evet. Oy.
<laughs> Neredeyse kırıcı oldu değil mi?
Sevdin mi sen bu tabancayı?
Evet, çok sevdim.
Tamam. O zaman biz oynamaya devam edelim mi? Biz bunları biraz daha yüksek bir hedefe koyalım. Oyun yapalım seninle. Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bana bak.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ne kadar?